Her yerde seni görmek, bakışlarımdaki donukluk, zamansız dalıp gitmelerim, senin varlığın, fikrini zihnimi öyle meşgul etmesi ki hayalini bile kuramam. Beni kuşatan yalnızlık, arkada çalan müzik, olmayan ama hiç aklımdan çıkmayan ve her daim beni çağıran uçurum sesin, kuş olup uçma fikri, hayalim, hayallerim, hayat ve onun imkansızlığı, çıldırmak, boğazımdaki düğüm, içimdeki burukluk, gönlümdeki kırıklık, mahcubiyet ve hicap, imkansızlıklara götüren sözler, hayaller, hayallerim, bekleyişim ve gelmeyişin, hiçbir şey demeyen bir yaşamın umursamadan akışı, haberim, habersizliğim, bir haberliğin, sınırsız yaylalarda gezinmeye alışkın aklımın sabitlediği tek noktada ellerin, gözlerin, yaralarım, yaralandığım, gözümün feri, gözümün nuru, senin yokluğun, mahpusluk, yaftasızlık, ışıksızlık ne kadar zor. Artık ağlamıyorum. Şimdilerde hep seni unutmaya düşlüyorum uykusuzluklarımda. Bu bile fikrini atmıyor aklımdan. Oysa senin varlığın değil miydi benim yüreğimi ferahlatan, gözlerimi güldüren, neden bu kadar mutlu olduğumu soranlara karşılıksızlığıma sebep. Neden şarkılar hep seni anlatıyor? Neden herkes bu kadar manasız bakıyor bana şimdi? Yazdıklarım hep seninle başlıyor. Yazdıklarım hep seninle bitiyor. Kalemimde biten mürekkebin bıraktığı son iz sensin. Merak etme, iyi ki de sensin. Ne çocukluk rüyalarım, ne gençlik hayallerim, ne yaptığım planlar var aklımın labirentlerinde. Sen kocaman bir labirent olmuşsun. Hiç bilmediğim koridorlarda aç susuz dolanıyorum. Elimi nereye uzatsam sana dokunuyorum. Nereye baksam gördüğüm sensin. Her akşam batan sen. Her akşam batmayan sen. Her sabah doğan sen. Her sabah doğmayan sen. Sensizlik kuşatıyor bu zalim şehri ve artık şehirsiz kaldım. İnsanın gönül sarayı yıkıldığında sokaklarda dolaşacağı bir şehir kalmıyor. İnsanın mihrabı olmayınca nereye döneceğini şaşırıyor. Nedense içimde delice bir his.
Bu masalı beraber bitireceğiz. Hislerle devam etmiyor hiçbir zaman yaşam. Hissetmek ne kadar hayati olsa da yaşayışımızda artık onlara güvenecek gücüm kalmadı. Yoksa sadece bir masal mıydın? Kalemim bitti. Kim bilir kaç kelime önce. Hala yazamıyorum bunları kağıda. Yokluğuna da ancak bu yakışırdı. Yokluğu böyle sihirli birinin varlığı hep beklediğim. Oysa önümde hiçbir şey yok. Ve arkamda hiçbir şey yok. Geçen gün kaç kar tanesi düştü şehre? Güneş kaç tanesini eritti? Ya ben sana kaç mektup yazdım hiç gönderilmemiş? Kaç kelimenin kanı bulaştı elime? Kaç tanesini öldürdüm senin surlarını geçmek için? Kaç tanesini kaleni fethetmek için öldürdüm? Sahi kaç kere öldüm? Her kelimenin önünden elimde sancağımla koşan ben değil miydim?